Saat yedi buçuk. O kadar oldu mu ya? Sen kaç yaşındasın? Yedi. Yedi, yedi buçuk. Öğretmen mi? Aferin. Ya biz çok güzeliz. <laughs>
Dedeciğim, ne kadar güzel bir yer burası. Manzara ne kadar güzel.
Evet bir tanem. Doğa öylesine görkemli, öylesine muhteşem ki adeta şefkatli bir annenin kollarıyla bizleri kucaklıyor. Bahşettikleriyle bizleri besliyor ve sunduğu güzelliklerle de bizi mutlu ve huzurlu ediyor. Adeta büyülüyor bizleri. Tıpkı sizleri bugün büyülediği gibi. <laughs>
Dedeciğim bak, birileri bu güzelim yerlere çöplerini bırakmış.
Ne yazık ki öyle. Biz insanlar Tanrı'nın bizlere sunduğu bu muhteşem doğanın, tabiatın kıymetini bilemiyoruz. Piknik yaptığımız yerlere çöplerimizi bırakıyoruz. İçtiğimiz suların, içeceklerin şişelerini sağa sola fırlatıp atıyoruz. Hatta yaktığımız mangal ateşlerini bile söndürmeden bulunduğumuz piknik alanlarını terk edip gidiyoruz.
Ama dedeciğim, bu haksızlık. Bizler büyüyünce bu güzellikleri göremeyecek miyiz?
Ah güzelim, ne yazık ki öyle. Ah, biz büyükler bu konuda çok fazla hata yaptık. Sizlere büyük bir özür borçluyuz aslında. Fakat siz bizim düştüğümüz yanlışlara düşmeyin. Sizden sonraki nesillere yaşanabilir bir dünya bırakın. Doğayı kirletecek, onun dengesini bozacak hatalardan kaçının. Ve unutmayın, insanoğlu doğanın efendisi değil, onun bir parçasıdır.
Dedeciğim, ben büyüdüğümde çevre, doğa ve hayvanları koruma polisi olacağım.
Bak sen! Aferin benim güzel torunuma. Aa, polis dedin de aklıma geldi. Alanya İlçe Emniyet Müdürlüğü bünyesinde Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Polisi Bürosu kurulmuş. Oradaki polis abilerinin ve ablalarınla tanıştım. Çok güzel bir de proje hazırlamışlar. Üstelik sizin gibi meraklı ve çevre doğa dostu çocukları da projeye dahil etmişler.
Dedeciğim, çok merak ettim, bana da anlatır mısın?
Tabii anlatırım canımın içi. Projenin adı Gelecek Nesillere Yaşanabilir Bir Dünya Bırak.
Bu projenin amacı çevre, doğa ve hayvan sevgisi bilincini geliştirmek, hayvan hakları konusunda yapılan hak ihlallerini önlemek ve hayvanların barınma, beslenme ihtiyaçlarını karşılamak, çevre ve doğanın temiz kalması, bitki örtüsü çeşitliliğinin artırılması ve benzeri konularda topluma öncülük ederek farkındalık oluşturmak. Polis abileriniz ve ablalarınız hazırladıkları sloganlar çerçevesinde başta siz öğrenciler olmak üzere vatandaşlarımızın ve sivil toplum kuruluşlarının katılımıyla birçok etkinlik ve farkındalık çalışması düzenleyecekler. Daha temiz, pırıl pırıl bir kumsal sloganıyla sahil bandı temizlik etkinliği yapacaklar. Daha berrak, daha mavi bir deniz sloganıyla profesyonel dalgıçların desteğini alarak İskele bölgesinde deniz tabanında temizlik etkinliği yapacaklar. Nasıl görmek istiyorsan öyle bırak sloganıyla doğa yürüyüşü yapacaklar. Doğa yürüyüşü yapılan alanlarda her türlü atığı toplayarak çevre temizliğine katkı sağlayacaklar. Ellerinle yaktığın ormanı gözyaşlarınla söndüremezsin sloganıyla yanan orman alanlarını ziyaret edecekler. Orman yangınlarında meydana gelen tahribata dikkat çekecekler. Senin de dikili bir ağacın olsun sloganıyla Orman Bölge Müdürlüğü'nün belirlediği bölgede hatıra ormanı oluşturacaklar. Sıcak ve güvenli bir yuvaları olsun sloganıyla kedi, köpek ve kuşların sıcak ve güvenli bir ortamda barınmalarına olanak sağlamak için kuş evi, kedi evi ve köpek kulübeleri yaparak ilçemizde bulunan park, bahçe, okul bahçeleri ve benzeri yerlere hazırladıkları barınakları yerleştirecekler. Yavrucuğum, bütün hayvanlar canlı ve onlar bize emanet. Biz insanların pet shoplardan satın alarak bir şekilde sokağa bıraktığımız canlar onlar. Onlar bize emanet sloganıyla Alanya Belediyesi'nin sokağa terk edilmiş hayvanlar için oluşturduğu koruma barınağında bulunan hayvanları ziyaret ederek sahiplendirmeye teşvik etme etkinliği düzenleyecekler. Sağlıklı yaşamak onların da hakkı sloganıyla Alanya Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ve sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği yaparak bakıma muhtaç ve hasta hayvanların bakım ve tedavilerini yaptıracaklar.
Bir kap su, bir kap mama sloganıyla sokaklardaki can dostlarımızı unutmamak, dostlarımıza hep birlikte sahip çıkmak için sokaktaki hayvanların beslenme ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla bir kap mama ve su bırakma etkinliği düzenleyecekler. Polis abileriniz, ablalarınız bir de kısa film hazırlamışlar. Hep birlikte seyredelim mi?
Evet.
Dedeciğim, geçen ay babam bizim karabaşı büyüdü, masrafları arttı diye sokağa atacaktı. Ben de babama, babacığım ben de büyüdüm, okula başladım, masraflarım arttı diye beni de mi sokağa atacaksın dedim.